Akozde. Bugün sizlerle beraber One Halloween Night oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Şu sesi de azıcık bir kısayım, çok geliyor. 45.
Bir Cadılar Bayramı gecesi ve evde tek başınasın. Annen ve baban büyükannenin güvenliği için bir günlüğüne onda kalacaklarmış.
Oyundaki diyalogları dublaj ekleyeceğim. Burayı ben okuyorum. Bir Cadılar Bayramı gecesi. Ve kendi kendi evine çıkmışsın.
Hoş geldiniz.
Sadece güvende ol.
Tamam tatlım. Bu geceliğine büyük annenlerde olacağız. Doktor dedi ki korkacak bir şey yokmuş. Ama minimum bir gün için ona bakmalıymışız.
Tamam ya, en azından biraz şekerim var.
İyi hatırlattın. Çocukların yerlere attığı çöpleri de toplamayı unutma ha.
Tamam anne, seni seviyorum.
Yo, ses benden gelmedi ki.
He bu arada eğer alt kattan bir takım sesler duyarsan kendi kendini korkutma, tamam mı? Şu eski su pompalama makinesi son zamanlarda garip garip sesler çıkarıyor.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Duyarsan aşağı in ve iki tane vur. Bu onu susturur.
Anladım, seni seviyorum.
Ben de seni tatlım.
Evet, oyuna başlıyoruz.
Sanırım geç kalacaklar. Artık hazırlığa başlamalıyım. Yanlış hatırlamıyorsam şeker paketi üst katta yatak odamdaydı.
Tamam, o zaman senin odana doğru gidelim. Kamera niye sallanıyor lan? Senin odanın nerede olduğunu ben bir kere biliyorum. Bu ne lan? Bombok bir şey.
Ne var lan, neyimle dalga geçiyorsun lan?
Heh. Bunu aldım. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Heh.
Sadece küçücük şekerler mi? Umarım yarısı bana kalır.
Herhalde bu gece başlayana kadar televizyon izleyebilirim. Yani en fazla ne kadar sürebilir ki?
Tamam.
Çok fazla bilgisayardan şey ses geliyorsa onu ben de anlamadım. Oo. Saat 7:40. Hem de akşam. Bu ne?
I'm Batman.
Kapı çaldı.
Galiba şeker mi şaka mıcılar geldi. Yine de beklediğimden çok daha uzun sürdü. Belki de kısa bir gece olacak. Kiminle konuşuyorum? Gidip kapıya bakmalıyım.
Tamam, gideyim de şu kapıya bir bakayım. Aha. Balkabağı kostümü giymiş. Velete bak.
Mutlu Cadılar Bayramı. Dostum, iyi kostümmüş. Onu kafana nasıl geçirdin öyle?
Sadece şekerimi ver. Bunun için fazla büyüdüm.
Piç. Piçsin.
Tamam, işte şekerin geliyor.
Madem öyle. Siktir git. Şu giydiğin kostüme bak.
Şeker mi? Şaka mı? <laughs>
Lan ben bunu birisi sandım.
Mutlu Cadılar Bayramı. Ne kadar da iyi bir kostüm.
Evet, bence de bayağı iyi bir kostüm o zaman bir çocuk için.
Hatta biraz da ürkütücü. İşte şekerin burada dostum.
Hadi siktir git. Ya hem lamba açık hem televizyon açık. Zaten burası da açık. Aa, birisi mi geldi? Kapı çaldı. Bir tane daha çocuk. Bu seferki ergen.
Mutlu Cadılar Bayramı. Ne kadar da korkunç bir iskeletmiş.
Ben senin kabuslarını avlayan o iskeletim.
<laughs> Komikmiş ya.
Eğer bu iskelet güzel bir şeker, bir abonelik ve like alırsa seni avlamaktan vazgeçebilir.
Abi hani havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Al.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Abi ama.
Kardeşimi gördün mü?
Icardi bilmiyorum diyor.
Hayır.
Bana bu iskelet maskesini zorla taktırdı. İskeletlere çok ilgi duyuyor cidden. Heh, tam emin olamadıysan kendisi de iskelet maskesi takıyor.
Evet, tam senden önce gelmişti.
Evet.
Ayrıca rüyalarımı avlamak hakkında da bir şeyler söyledi.
<laughs>
Kahretsin. Kim ona evden bu kadar erken çıkmasını söyledi ki? Neyse. Eğer biraz şekerim varsa hayır demem. Kardeşimi ararken aldığım en azı olur.
Sanırım gelmeyecek daha fazla. Değil mi? Ben yine de şöyle bir bekleyeyim. Sana da.
Vay, bu kostüm mü yoksa makyaj mı?
Bu şey değil mi ya?
Ben bir hayaletim.
Hiç benzemiyorsun. Ben bir seriye benzettim, animasyon serisine ama.
Biraz şeker ister miydiniz sayın hayalet?
Evet.
Kapı çalıyor. Ah. Anne videodayım lütfen. Anne. Lan bu benim kardeşimin boyutunda. Ya bak. Azıcık. Azıcık. Sessiz. Lan konuş.
Şeker mi şaka mı?
Mutlu Cadılar Bayramı. Biraz şeker ister misin adamım?
Limon seviyor musun peki çocuk adam?
Vallahi bu seferki korku oyunu hiç böyle olayları bozmadan devam ediyor. Güzel. Gel. Bu kim lan? Pennywise bu.
Mutlu Cadı. Oha, dostum bu kostüm inanılmaz.
Bence de.
Size müteşekkürüm nazik bayım. Sadece kendi çapımda minik bir elbise.
Ya birazcık sessiz ol. Sen kimsin?
Mutlu Cadılar Bayramı. Güzel kostümmüş.
Vallahi ben bu oyun hakkında hiç yorum yapamıyorum. Neden mi? Çünkü oyunda sadece bir sürü diyalog var.
Hatta ben hep vampirlerden korkmuşumdur.
Dostum, sence kaç yaşında görünüyorum acaba? Sadece şekeri ver ve buradan toz olayım.
Bekle. Burada da mı şeker var?
Evet, tabii ki de.
Burası tam olarak bir büyük ikramiye gibi.
Ne?
Ne demeye çalışıyorsun? Sadece ortalamanın altında bir şeyler veriyoruz.
Ne demezsin ya? Ailen arkadalar bizi dinliyorlar ve sana dağıtman için tamamı çikolata ile dolu bir paket veriyorlar. Bir de tamamı he.
Evet.
Ah, sadece şekerimi ver.
Bir daha gelmesen çocuk yani buna hiçbir şey alışık değilsin. Alt tarafı bayram ve şeker veriyorum yani. Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ha, ben de nereye bakacağım sanıyorum diyorum.
Sadece çocuklara birkaç atıştırmalık veriyordum. Hani bayramlarda evler iyiliğe açıktı.
Burası benim mülküm. Bu yeterince açık bir neden.
Tamam, diyecek lafım yok.
Siktir git lan buradan. Adama bak.
O yaşlı moruk burada ne yaptığını sanıyordu ki? Bir de benim arka bahçemde. En iyisi annemi aramak ve sonrasında ona iyi bir ders vermek.
Ya dur bir dur. Ha, ailesini arayacak. Tamam.
Hey tatlım, her şey yolunda mı? Dur bir tahmin edeyim. Şekerleri yedin çocuklar gelince de. Onları
Hayır anne. Ama bir şeyler ters gitti galiba.
Acaba yine ne oldu?
Bir ihtiyar geldi ve arka bahçemizde şeker standı kurdu. Onu kovdum. Ayrıca gelişigüzel kıyafetler giyiyordu. Hiç utanmadan bir şeyler zırvaladı. Sonra da şeker standını bile almadan gitti.
Ne diyeceğim biliyor musun? Bence korkmana gerek yok. Zaten muhtemelen biraz yalnız bir adamdır sadece. Eğer seni kışkırtmadıysa her şey yolundadır herhalde ya.
Yine de hala korkuyorum.
Beni yanlış anlama ama sadece eminim. Ama yine de kendi kendini korkutma. Sonra altına kaçırıyorsun. Şu an Cadılar Bayramı'ndayız mübarek. Mübarek ne alaka a?
Tamam anne, teşekkürler. Sadece kontrol edeceğim.
Tamam tatlım. Bir şey olursa aramayı unutma.
Şimdi ne yapacağım? 10.20 yuh. 22.20'de hala gelmemişler. Ben niye korku filmi izliyorum?
Tamam. Uzun süredir kimsecikler gelmedi. Sanırım bu gece sona erdi. Yani umarım ki öyledir. Annemin çocukların yere attığı şeker çöplerini toplamak hakkında bir şeyler söylediğini hatırlıyorum. Bunu yapmak için en iyi zaman bence. Herhalde çöp poşetleri mutfaktadır, değil mi?
Tamam, hemen gidiyorum.
Çok ilginç gerçekten. Yaşlı adamın standı uzun süredir buradaydı. Onu alıp gitmiş olmalı. Sanırım hepsi bu kadar. Şimdi bunu çöpe atmalıyım.
Şimdi bunu nereye atacağım? Heh, attım.
Biraz aç hissediyorum. Dolapta dün geceden kalma pizza olmalı. Herhalde işimi görür. Hemencecik gidip ısıtayım.
Tamam. Heh. He, şeyde koltukta. Koltukta dedi. Koltukta dedi. <sighs> Hala bağırıyor ya. Hala bağırıyor. Burada mı? Ben bu kadar bekleyeceğim mi bunu yemek için?
Yorgun ve uykusuz hissediyorum. Saat o kadar geç değil ama biraz zorlarsam gözlerimi açık tutabilirim. Sanırım üst kata çıkıp biraz şarj olacağım.
Aga sen kimsin o?
Bedroom closet ne ya? Cidden buna özel tuvalet mi yapılır?
Oh, bu bodrumdaki o su pompası olmalı. Şimdi annemin dedikleri aklıma geldi ama şu çöp parçasını kontrol etmem gerek. Yani altımı ıslatmaktan iyidir, değil mi?
Buraya mı ineceğim cidden ya? Bu ne?
Sanırım onu tamir ettim. En azından şimdilik. Buraya gelmeseymişim daha iyi olurmuş aslında. Yatağa dönmem gerek.
Onu geri ver. Biliyorum onu sen aldın.
Bekle, bekle, bekle. Neden bahsediyorsun velet?
Şekerimi aldın, onu yedin ve evine kaçtın. Daha şimdi gördüm.
Bak, neyden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim bile yok. Tek yaptığım beni uyandırmak oldu. Ve ayrıca neden gecenin bir yarısında buradasın? Aptal filan mısın? Evine dön velet, şizofren falansın herhalde. Bu çocuk gecenin bu saatinde ne yaptığını sanıyor ve neden yatağından kalkıp buraya kadar geldi? Her neyse, uyumam lazım artık.
Hadi bak uyu. Uyu artık. 1:30. Anne babası hala gelmedi.
Susamış hissediyorum. Aşağı katta biraz olmalıydı.
Yine. İşte gidiyorum bir şey demeden.
It's time to drink water.
İç iç iç.
Ah, daha iyiyim. Şimdi geri üst kata çıkmalıyım.
Bu ne şimdi?
Bu yine o ihtiyar.
Ve şu an evimde.
Eyvah, seçim yap diyor.
Bu evden çıkmalıyım. Şimdi. Bu bunak beni yakalamadan yardım istemek için komşuya gitmeliyim.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Again.
Bu yine o ihtiyar.
Ve şu an evimde.
Saklanıyorum.
Neredesin çocuk? Senin için biraz şekerim var. Bir paket çikolata ve şekerle dolu bir çanta.
Bu ne?
Ah. Bitti mi oyun?
FBI, open up!
Arkadaşlar özür dilerim ama buralara dublaj ekleyemedim. Ben o dublajları Eleven Labs'ten yapıyorum ve 10.000 kreditlik harf hakkım bitti. Geçenki videoda söylememiştim. Eleven Labs'ten yaptığımı çok özür diliyorum bu yüzden.
Ya azıcık sessiz ya.
Çünkü açıklamaya koyacaktım. Fakat kanal yeni olduğu için koyamamıştım.
Ya bu odanın önünde niye konuşmak zorundasın?
Sağ üstte bir tane kart çıktı gördüğünüz gibi. Ona tıklayarak bu videodan ayrılabilir. Sonraysa yeni bir videoya geçebilirsiniz. Hoşça kalın.